Selamlar, merhabalar Adana öğrencileri. Zekiye Hoca ben, tarih öğretmeni. Hatırlarsınız çok kısa bir süre öncesinden. Size de öğrencilerim dedim ama Ali Kemal desem daha iyi olacak herhalde. Ali Kemaller, Ali Kemaller, bu şekilde seneye başladık, bitirdik. Sizlerle çok fazla vedalaşamadık. Apar topar oldu aslında gelişimizde biraz son anda. Almanya'dayız. Yaklaşık 15 gündür bayramın birinci gününden itibaren. Bir senemizi birlikte geçirdik. İyi kötü belki bazı öğrencilerle daha fazladır geçirdiğimiz, beraber olduğumuz dönem. Çok devletler kurduk, devletler yıktık. Dıgıdık dıgıdık ta Orta Asya'dan Avrupa'ya kadar geldik. Viyana'nın durumu ne olacak bilmiyorum artık ben geldikten sonra da. Yardıma ihtiyacım olursa çağırırım inşallah sizi. Eliniz kulağınızda bekleyin bakalım. Bu hafta sınavınız var. İnşallah öğrettiğimiz şeyler, sizin öğrendiğiniz bilgiler çok kolay bir şekilde aklınıza gelir. Olması gereken yerde güzel şıkları cevaplarsınız inşallah. Sınavınız güzel geçsin. Sizin için dua edeceğiz. Mutlu haberlerinizi bekliyoruz inşallah. Sizi unutmayacağım. Siz de beni unutmayın. Bir gün bir yerlerde gene görüşürüz belki. Kendinize iyi bakın. Haberlerinizi dediğim gibi bekliyorum. Görüşürüz bakalım.